Dünyayı etkisi altına almış en büyük salgın hastalıklar. Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. Mahşerin dört atlısını bilir misiniz? Hristiyanlıkta kıyamet alameti olarak ortaya çıkacağına inanılan dört atlı vardır. Kutsallığın, dünya barışının, açlık ve kıtlıkların, en son olaraksa mahşerin dördüncü atlısı olan ölümün, soluk ata binen binicinin temsil ettiği alamet vardır. En büyük toplu ölümlere neden olan, asırlarca insanları tutsak eden, yalnızca bedenlerine değil, ruhlarına da dokunarak insanları etkisi altına alan, toplumları, milletleri, ülkeleri ve hatta devletleri etkisi altına alan salgın hastalıklardan bahsediyorum. Veba ya da bir diğer ismiyle görünmeyen sessiz canavar. İnsanlık tarihinde en büyük kayıpların verildiği, birçok can alan görünmez katillerden yalnızca birisi. Kendinden kutsal kitaplarda, Tevrat'ta ve Zebur'da bahsettirdi. Musa'nın Firavun'un İsrailoğullarının Mısır'ı terk etmesi konusunda izin vermemesi durumunda Firavun'un Tanrı'ya ait ölümcül ve bulaşıcı bir lanet olan veba ile cezalandırılacağını söylediği de bilinir. Veba öyle bir hastalıktır ki, mutlak zafer gözüken Peloponnes Savaşı'nda nihai sonuçta etkili olabilecek ve demokrasinin beşiği olan Atina'ya mağlubiyet getirirken, bir diğer yandan da sahip oldukları demokrasinin sonunun başlangıcını yaratacak güçtedir. Milattan önce dört yüz otuz, tarihin ilk büyük salgını yaşanıyor. Hastalığa çare bulamayan doktorlardan ve dinden ümit kesildi. Savaşın getirdiği tek taraflı ızdırap, kendisini zamanla gündelik zevklere ve eğlencelere veren halk, zamanla katılaşan kanunlar, hastalıktan nüfusun dörtte biri hayatını kaybederken, bir diğer yandan da kanunlarla cezalandırılan insanlar. Bahsedilen şey, muhteşem bir kaos ve yıkımın tarifi. İşte tarihin ilk büyük salgını böyleydi. Ancak bu anlatılanlar, vebanın gerçek yıkıcılığını anlatmak için hiç de yeterli değil. Yıl milattan sonra beş yüz kırk bir. Tarihin hem en parlak hem de en karanlık imparatorluklarından Bizans'ı, Akdeniz liman kentini ve Büyük Sasani İmparatorluğu etkisi altına alan Justinianus. Veba salgını. Tam tamına iki koca asır, yirmi beş ila yüz milyon arası insanın hayatının sonunun nedeni oldu.
Bizanslı tarihçi Prokopius gizli tarih eserinde vebanın yarattığı yıkım ve İmparator Justinianus'un acımasız etkisinden şöyle bahseder. Salgın, bilinen tüm dünyayı ve özellikle Roma İmparatorluğu'nu süpürürken, tarım topluluğunun çoğunu silip ve gerekliliğin peşinde bir ıssızlık izi bıraktığında, Justinianus perişan özgür mal sahiplerine merhamet göstermedi. O zaman bile sadece her bireyi değerlendirdiği miktarla değil, aynı zamanda ölen komşularının yükümlü olduğu yıllık vergi talep etmekten de kaçınmadı. İki asır sonra bu acımasız, görünmez katilden kurtulduğunu sanan insanlığa karşı veba, yarattığı yıkım, kaos, ızdırapla tam on üç yıl sonra dünyaya asıl darbesini ve en büyük kayıplarını yaşatmak için kara ölüm olarak geri döndü. Asırlar süren salgın yalnızca on dördüncü yüzyılda iki yüz milyon insanı öldürdü. Çin, Orta Asya, tüm Avrasya, Kuzey Afrika kara ölümden ve onun yıkımından kaçamadı ve etkisi altında kalarak ezildi. Veba, Avon'un yazarı, İngiltere ulusal şairi Shakespeare'in bir nevi insanlığa birer armağan ve kıymetli bir hazine olan eserlerinde birer korku unsuru olarak yerini aldı. Böylece izlerini yalnızca tarihin tozlu sayfalarında değil, şairlerin, yazarların dizelerinde dahi bıraktı ve kendini unutulmaz kıldı. Mahşerin atlısının getirdiği ve muhtemelen tarihteki bütün savaşların toplamından daha çok insanı öldürerek yalnızca yirminci yüzyılda yarım milyar insanın canını alan hastalığın ana kahramanı çiçek hastalığı. Bu hastalığı kapma oranınız yaklaşık olarak yüzde otuz üç. İnsan tarihindeki en acımasız ve en yıkıcı hastalığı belki de bu. Bağışıklığı olmayan Kızılderililere Avrupalıların çiçek hastalığını taşıması neredeyse sonlarını getirmiştir. Tarihin çeşitli dönemlerinde yüz binlerce insanın hayatına son veren bu katil hastalık, tam olarak ilk ne zaman ve nerede tam olarak çıktığı bilinmemekte. Ağız ve burun mukozasına yerleşerek üremeye başlayan hastalık, yüksek ateşli ve ağrılı bir süreç yaşatır. Yüzde irinli kabarcık göstererek izler bırakır. Kral ve kraliçelerin, prenslerin, imparatorların, aristokratların sonu olan bu hastalık için tarihte ilk aşı özelliği de olan çiçek aşısı bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Doktor Edward Jenner'ın yirmi yıllık gözlem ve emekleriyle bulundu.
Bu sayede ilk eradike hastalığı özelliği taşıyan çiçek hastalığı aşıyla yeryüzünden tamamen yok edilmesiyle de bilinir. İnek çiçeği virüsünden elde edilerek sağlıklı bireylere aşının yapılması ve hafif şekilde hasta edilerek çiçek virüsüne karşı bağışıklık kazanması sağlandı. Böylece inanılmaz ölümlere neden olan çiçek hastalığıyla mücadelede insanlık etkili bir silah sahibi oldu. Gücüne ve taşıdığı yıkımın farkında olunmadığı ve hakkında birçok yanlış kanı bulunan grip, aslında nüfusun belli bir kesimlerini yok etmek gibi olağanüstü bir güce sahip. Grip, kimi uzman kişilere göre var olan en ölümcül virüs. Buna tarihte en iyi örnekse İspanyol gribi. Birinci Dünya Savaşı'nın son ayları, yıl bin dokuz yüz on sekiz. Tüm dünya nüfusunun üçte birine ulaşarak etkisi altına alan büyük ve yıkıcı bir virüs. beş yüz milyondan fazla insana bulaşarak elli milyon hayatın son bulma nedeni. İnsanlık tarihin görüp görebileceği en büyük salgın ve pandemilerden birisi olarak insanlık sınav listesinin başlarında. Döneminin önemli isimlerinden Max Weber, ressam Gustav Klimt, İspanya Kralı on üçüncü Alfonso da bu sessiz canavardan kaçamadı ve etkisi altında kaldı. Söylenene göre Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a gitme hazırlıkları yaptığı sırada İspanyol gribine yakalandığı ve Beşiktaş'taki evinde atlatmıştır. Bilim çağı, küreselleşen dünya içerisinde sınırları bilinemeyen ve hızlı yaşanan yaşamlarıyla insanlığa birden tüm alışkanlıklarını unutturan, yaşamları aniden duraksatan, hayatları küçük ekranlara sığdırmaya başaran Covid on dokuz. Dünyada en yüksek nüfuslu ülkesi Çin'in Wuhan kentinden ortaya çıkan virüs, globalleşmeyle sınırların belli belirsiz olduğu ülkeler arasında iki bin on dokuz yılının Aralık ayından itibaren yalnızca birkaç ayda tüm dünyaya yayıldı. Bir senede doksan dört milyon vaka, iki milyonu aşan ölümle insanlığın yeni sınavı olduğuna dair hiç kuşku yok. İnsanda yüzeylerde veya havada bulunan virüs içeren damlacıkların nefes yoluyla vücuda girmesiyle bulaşan bu hastalık, her yaştan ve cinsten insanı etkisi altına almakta. iki ila on dört gün arasında süren kuluçka dönemi ardından onu izleyen yüksek ateş, nefes darlığı ve öksürük.
Genel olarak orta veya ağır şekilde ilerleyen bu hastalık, yaşlı ve kronik rahatsızlığı olan kimselerde daha ağır semptomlar göstermesi, bir yana ölüm oranları da bu kitlelerde çok daha yüksek. Modern tıbbın çözüm üretme hızı ne yazık ki koronavirüsün yayılma hızından veya hastalığın yarattığı yıkım, acı ve kaosun seviyesinden çok daha geri kaldı. Zayıflayan devlet ekonomileri, düşen refah seviyeleri, sağlık sistemlerinin kilitlenmesi, eğitim sorunları gibi birçok sosyoekonomik problemi de beraberinde taşıdı. Koronavirüs, aynı geçmişteki diğer salgın hastalıklar gibi insanlığın, devletlerin, milletlerin ve dünyanın gidişatı, ilerleyişi ve konumu hakkında belirleyici bir rol üstlendi. İnsanlığı sürekli ve düzenli olarak ziyaret eden mahşerin dördüncü atlısı ölüm, her geldiğinde peşinde getirdiği ızdırapla insanlığı sınadı. Ölümün rengini taşıyan soluk renkli at, üstündeki binicisiyle beraber ölüler diyarını taşıdı. Her seferinde adeta. Sürekli kendini tekerrür eden belki de tarih değildir. Belki de tekerrür eden hatalardır. Ve belki de mahşerin atlısıyla cezalandırılan bir insanlık vardır yalnızca. Kim bilebilir? Türkiye'nin kara kutusu.